Bize bu alçaklığı yapan, hakaret eden nihayet yüzünü gösterdi. Şimdi o benim yüzümü görecek.
Öncelikle Işıl'ın sonu artık geldi. Ancak herkesin önünde rezil olmasını görmek isterdik diyenler videomuzu beğenerek sayılarını yorumlarda herkese göstersinler. Mustafa yıllardır içinde büyüttüğü kini ve öfkeyi sonunda ortaya çıkarır. Işıl'ın sonunu getirir ama bu intikam ateşi onu da yakar. Hiç oğlunu, karısını, hatta kendi geleceğini bile düşünmeden eski karanlık günlerine geri döner. Gözünü intikam bürümüştür. Artık onu durdurabilecek kimse kalmamıştır. Mustafa deliliğin eşiğinde annesinin kanını yerde bırakmamak için Işıl'ı kendi elleriyle yok eder. Işıl'ın ölümü ise yavaş, acı ve son derece sarsıcı olur. Bana soracak olursanız Işıl'ın yaptığı onca hainlikten sonra hapse girmemesi değil, bu şekilde ölmesi onun için çok daha büyük bir ceza oldu. Çünkü bu ölüm hem ruhunu hem de adını karartacaktır. Üstelik Abdullah da bir sonraki bölümde Işıl'ın gerçek yüzünü öğrendiğinde adeta yıkılacaktır. Onun yaptıklarını bir bir öğrenince neye uğradığını şaşıracak, bir süre çocuklarının yüzüne bile bakamayacaktır. Mustafa'nın geride bıraktığı o mektup ise tüm taşları yerinden oynatacaktır. Mektupta her şey kanıtlarıyla birlikte tek tek anlatılmıştır. Kim kime ihanet etti, kim kimi sattı, hepsi artık ortaya çıkacaktır. Evet, belki Işıl Ünal'ların önünde rezil olmayacak ama yaptığı her hainlik tüm çıplaklığıyla Abdullah ve Ünal'lara izletilecektir. O an yaşanacak sessizlik, öfke ve hayal kırıklığı ise kelimenin tam anlamıyla beklenmedik olacaktır. Herkesin gözündeki masum Işıl imajı bir anda paramparça olacak. Bu sırada Nursema cephesinde de büyük bir fırtına kopmaktadır. Artık o da Firaz'ın kendisini aldattığını öğrenmiştir. Nursema'nın dünyası başına yıkılır. Kalbi paramparça olsa da gururundan asla taviz vermez. Firaz için yolun sonu gelmiştir. Nursema onu bir daha affetmemek üzere hayatından tamamen çıkaracaktır. Bu karar yalnızca kişisel bir ayrılık değil, aynı zamanda büyük bir dönüm noktasıdır. Çünkü Firaz'ın diziden ayrılmasıyla birlikte Ünallar ve Asude arasındaki şirketteki ortaklık da çatırdamaya başlayacaktır.